Sen yarım aklınla nereden uydurdun bu yalanları?
Bırak bırak şimdi yalanları falan. Ayılmaya...
Kürşat!
Bu hafta Bir Gece Masalı'nda taşlar yerinden oynadı. 29. bölüm hem Ozan cephesinde hem de Sare ile Canfeza tarafında büyük kırılmaların yaşandığı bir bölümdü. Ama en önemlisi Ozan ilk defa kontrolü tamamen kaybetti. Bu kez gerçekten köşeye sıkıştı. Gelin şimdi bu bölümü sahne sahne, karakter karakter ele alalım. İlk olarak Mahir ve Canfeza cephesiyle başlayalım. Mahir, Canfeza'ya olan güvenini tam anlamıyla ortaya koydu. Ozan'la ilgili tüm detayları onunla paylaştı ve birlikte Sare'yi koruma konusunda harekete geçtiler. Mahir'in "Canfeza, seni Sare'den daha çok kimse anlayamaz" diyerek kurduğu o duygusal bağ, izleyicilere Mahir'in artık tamamen Canfeza'nın tarafında olduğunu gösterdi. Peki Canfeza ne yaptı? Canfeza'nın duruşu bu bölümde çok netti. Ozan artık bir tehdit ve bu tehdidin Sare ile bağını kesmek gerekiyor. Ozan'ın evine Mahir'le birlikte gizlice girip bilgi toplamaları, Canfeza'nın geçmişten gelen stratejik zekasını ortaya koydu. Bir mafya babasının kızı, babasından miras kalan kurnazlıkla Ozan'ı adım adım çözmeye başladı. Gelelim Sare'ye. Sare'nin bu bölümdeki dönüşümü oldukça dikkat çekiciydi. Ozan ve Hande arasındaki konuşmayı duyması, Sare'nin artık gözünü tamamen açmasını sağladı. Ozan'ın gerçek yüzünü ilk defa bu kadar net gördü ve Canfeza ile Mahir'in uyarılarına kulak verdi. Sare artık eski Sare değil, masum, savunmasız değil, daha güçlü ve daha bilinçli. Ozan cephesinde ise büyük bir panik vardı. Gökçe'nin yakalanma ihtimali, Canfeza'nın öğrendikleri, Mahir'in tepkisi derken Ozan bu bölümde adeta kendi içinden yıkıldı. Hande'ye sığınıp ondan yardım istemesi ise Ozan'ın ne kadar çaresiz kaldığını gösterdi. Üstelik Hande bu kez Ozan'ın iplerini kendi ellerine aldı. Hande demişken, Hande artık sadece bir yardımcı karakter değil. Bu bölümle birlikte Hande'nin dizideki ağırlığı arttı. Ozan'a karşı oyun oynuyor ama onunla işbirliği de yapıyor. Fakat bunu sadece Ozan'a yardım etmek için değil, kendi çıkarları için yapıyor. Hande'nin gözünde artık herkes bir araç. Ve Ferman. Ferman karakteri bu bölümde çok fazla sahne almasa da onun hakkında öğrendiğimiz detaylar önemliydi. Geçmişteki travmaları, Ozan ile kurduğu bağ ve içindeki kimlik çatışması, tüm bunlar önümüzdeki bölümlerde Ferman'ın hikayede daha aktif rol alacağının habercisi. Bölümün finaline geldiğimizde Ozan'ın planları artık tek tek elinde patlıyor. Mahir ve Canfeza, Hande'nin de dahil olduğu yeni bir cephe oluşturdu. Sare artık Ozan'a güvenmiyor. Ozan ise hem düşmanlarını hem de eski dostlarını kaybetmeye başladı. Kısacası Ozan için yolun sonu göründü. Peki 30. bölümde neler olabilir?
Ozan gerçekten tutuklanacak mı? Sare, Canfeza'nın tarafında kalabilecek mi? Hande, Ozan'ı satacak mı yoksa kendi oyununu mu oynuyor? Mahir ve Canfeza'nın işbirliği aşkı yeniden doğurur mu? Ferman'ın gizemli geçmişi ve gerçek kimliği ortaya çıkar mı? Tüm bu soruların cevabını önümüzdeki bölümde alacağız. Ama şunu net söyleyebilirim. Bir Gece Masalı artık son düzlüğe giriyor ve hikayenin tansiyonu her geçen bölüm daha da artıyor. Peki sen ne düşünüyorsun? Ozan gerçekten kaybetti mi? Yoksa bu daha büyük bir planın parçası mı? Sare ve Canfeza gerçekten ittifak kuracak mı? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki bölüm analizinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.